Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yakup, sizlerle P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. En sonunda P U B G Mobile'de çekmeye başladım arkadaşlar. Oyun bana çok değişik geldi. Vay, aynı seksen dört F P S'e çıktı. Güzel arkadaşlar. Ben bunu biraz unutmuşum Call of'tan falan sonra. Ama şimdi bakalım ne olacak. Benim kıyafetim de bu değil, şu bekleme alanda kıyafet değiştirdim. Aslında benim kıyafetim de iyiydi de bu daha iyi geldi benim gözüme. Yani Kung Fu ustası gibi. Evet arkadaşlar, durumlar böyle. Haritaya bakar mısınız ya? Bir de Lite'daki haritaya bak. Çok değişik ya. Arkadaşlar biraz mutluluk olabilir bende. Çünkü hem uzun zamandır P U B G oynamıyordum arkadaşlar. Hem de P U B G Lite değişik. Bu değişik. Yani benim bunda tabii ki önceden hesabım vardı. Gördüğünüz gibi kaskımın falan böyle desenleri var yani. Ama işte mesela şeyde e, Call of Duty'de şöyle yaptığınızda kayıyordunuz. Bunda öyle bir şey yok. Yani bazen öyle olabilir. Bazen de kasma mı oluyor? Ayak sesi mi aldım ben? Adam var abi. Adam var. Ben ayak sesini duyuyorum. Onun sesini ben biraz açsam ne olur ki? Ya benim tabancayla işim işim olmaz ya. Abiciğim şu şekle bakın. Şu şemala bakın. Bu ne lan?
Neyse tamam, başka yapmayacağım. Şöyle o zaman alana gidelim ya. Şu arkada araba vardı inerken yanlış görmediysem. Evet. Şuraya yok ya, bakmayacağım. Abi hiç adam yok ya. Bakın ben size dedim arkadaşlar. Burada adam var dedim. Bakın buggy'yi çalıştırmışlar. Allah Allah. Üçüncü şahıs da daha da değişik. Lan ne yapıyorum ben? Kendim korktum. Allah çarpsın kendim korktum. Ya sürgüdek ya. Ne oluyor lan? Abi? Lan araba kafama düşmesin. Abi o arabaya daha yeni ne oldu? Araba bile baga girmiş ya. Ben şu arabayı alacağım arkadaşlar. Çünkü bu araba daha güvenli. Turboyla. Bas gazı. Buranın da aynı ya. Şöyle daha daha taş demeden tırmanalım. Abi yalnız elli sekiz kişi kalmış. Benim önüme bir tane bile adam çıkmadı. Yani bu da değişik bir şey. Şu an burası, burada duramam. Burası çok açık. Aslında. Onun sesini kısalım. Ya. Şöyle yapsak. Olmaz abi. Abi hiç adam yok ya. Lan sen de gizlen.
Ee, küçük bot. İyi, M dört yüz on altı güzel. dört x'i buna takalım. Holo'yu atalım. Tamam. İyi. Abi ne olur karşıma adam çıksın ya. Abi son kırk beş kişi kaldı. Abi adam yok. Tamam lan hadi yoğun yerlerden birine geldim. Oyun. Bana adam ver. Küçük hamsterlar. Benim bu telefon niye böyle ısındı ki? Normalde hiç ısınmazdı. Allah Allah. Neyse. Ben bir tane şu binanın üst katına çıkayım. Evet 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 evet, çok güzel çok güzel. Ama beni bekleyin ya. Ben katılır mı oğlum partiye? Daha doğrusu bensiz parti olur mu abi? Bekleyin oğlum. Neredesiniz? Abi siz ta neredesiniz ya? Hmm. Burada. Arkadaşı var onun. Tamam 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 abi. Tamam tamam. Abi ben ne yapıyorum ya? Abi şu yaptığım noobluğa bak ya. Normal kıyafetim bu. Aa ben nasıl bir noobluk yaptım ya. Kaç dakika? Abi daha sekiz dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, ben bir el daha gelip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu sefer ben de takımlı girdim. Daha önce takımlı girmeyi unutmuşum. Şunları hızlıca davet edelim. Abi hepsine baksana, hepsi de yüz R P. Neyse. Bizim adam niye yardım diyor lan? Abi şimdi bizi nereye atlayacağız biliyorsunuz mu?
Şu ilerisi var ya. Oraya. Şurası iyi ya. Öbür tarafa gitmeye gerek yok. Aha bir de uçak ne kadar yüksekten uçuyor ya. Bir saattir inemiyor. Hadi abiciğim hızlı. Daha yere beş yüz metre var inmemize. iki yüz, yüz. Hadi abi indir yere hızlıca. Evet, arabamızı da gördük. Tamam. Ağır kesici. Ver abi. Şunları da ver, tamam. Lan oğlum ne yapıyorsun? Allah Allah. Oğlum bizim adam da. Ya ben niye atlayamıyorum? Abi benim pingim çıkmış. Benim pingim niye bu kadar çıktı? Abi yüz elli iki ne? dört buçuk G çekiyor. Ee, o zaman ya abi o kadar çıkma ya. Sonra yetmiş seksen iyi ping. yüz yirmi dörde çıktı ta. Abi sen yüz, yüz yirmi. Normalde var ya arkadaşlar. Normalde çok iyi çekiyor. elli altmıştı normalde. O bana da hiçbir şey bırakmadı bizim adam ya. Sömürdü resmen ya. Lan tüm evleri sömürdü ya. Utanmaz allanmaz. Abi den elimde düzgün Thompson var. Bana bırak bir şeyler ya. Sömürdü ya. Aa, arabayı da aldı gidiyor şimdi. Oğlum. Getir lan arabayı. Lan bak korna çalma, patlatırım şimdi arabayı. Sür hadi çabuk. Hele üçüncü şahısta. Arabanın içi de güzelmiş ha, Toros moros ama ayağımızı yerden kesiyor. Sür. Sür bakayım.
Hayırdır lan? Ses yapmak güzel oluyor muymuş? Sür. Bizim adamdan o kadar mı oluyor? Nereye gidiyorsun oraya ya? Abi bari faydalı bir yere götürse ya. Faydasından çok zararı var ya. Bari bir eve niye götürse de loot yapsak. Abi gene yüz kırka çıktı ya. Dur lan. Yeter artık. Hepsini sömüre sömüre. Bak A K bulmuş bir de. Benim takım arkadaşım nasıl bir utanmaz geldi ya. Bak daha bir de yerle sıkıyor. Abi benim şansım mı yok? Oo, adrenalin. Ah, fişek de attılar. Biz daha burada U M P ile niye uğraşıyor? Kim attı o fişeği? Ben şu bahçeye. Abi. Oh, babanızın malı sanki. Sıkın. Sanki babanız karşılıyor bunları. Gördüm oğlum. Sen üst kata çık. Tamam mı? Ben seni bir güzel çalayım. Bizim adam bana sorun çıkartmaya başladı. Hani adamları göre onları da göremiyorum. Öldüreyim diye. Of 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 of. Silahım yok, mecbur ben bunu yapmak zorundayım.
Aha bana bir tanesini silah ver oyun. Ben bırakayım gideyim ya. Bir tane silah versen bana. Adamlar fişeğini aldı, fişeğini. Allah'ım sana şükürler olsun. Şimdi ben buna da bir otuz veya altmış mermi daha bulayım. Şuradaki adam mı lan? üç x yok mu abi bende? Ben üç x prosuyum. Ben şu bizim adamın yanına gideyim. Bizim adamlar bayıldı. Üstüne bir öldüler. Ama. Şimdi bizim bu adam ne yapıyor mal mal? Ne bakıyorsun? Hayırdır? Ben gidiyorum. Sen de mal mal at. <laughs> Ya arkadaşlar bak bakar mısınız? Ben size göstereceğim birazdan. Ben kafam çıkmış. Ben var ya senin gibi. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.